Evet. Bu bir. Elimizdeki diploma Osmanlı Devleti'nin son zamanlarında verilmiş bir ilkokul diploması. Benim amcama ait. Konya'nın Bozkır ilçesinin Kovanlık köyünde. Amcam. Ve evet. Bozkır İlkokulu'nda tanzim edilmiş bir diploma. Diplomaya dikkat ederseniz biraz sonra inceleyeceğiz. İlkokul diploması Diplomanın üzerinde derslerin tümü, derslerden alınan notlar ve o derslerin öğretmenlerinin isimleri ve imzaları var. Bu bir orijinal, fotokopi falan değil. İlkokulda her dersin öğretmeni ayrı, ayrıydı. Sınıf öğretmeni değil, ders öğretmeni vardı. Niye anlatıyorum? Mukayese edeceğiz şimdi biraz sonra bizim eğitim sistemimizde. O sebeple anlatıyorum. Neymiş görülen dersler? Onlara bakalım. Kur'an-ı Kerim. Kur'an-ı Kerim. Evet. Tecvid. İlmihal. hal. Ahlak. sarf Osmani. imla, Kıraat. Okuma. Hesap. Coğrafya. Tarihi Osmani. Yani kendi tarihi. Sülüs. Bir yazı çeşidi, güzel yazı çeşidi şu anda Güzel Sanatlar Akademisi'nin bir branşı. Akademi dersi. rikah Yine bir güzel yazı çeşidi. Bu da Güzel Sanatlar Akademisi'nin üniversite çağındaki çocukların branşı ve el işi. Öğrencinin künyesi. Öğretmenlerin isimleri. Överdikleri ve notlar. Burada ne yazılı? Yukarıda ne yazılı? Nazaratı. Celileyi, i ma'arifi umumiyye. Nazaratı. Celile-i Ma'arifi Umumiye Mekatibi İptidaiye Şehadetnamesi Bizim çocukluğumuzda şehadetname derlerdi diplomaya. İptidaiye biliyorsun başlangıç demek, ilkokul demek. Mekatibi İptidaiye ilkokul mektepleri şehadetnamesi diploması manasında. Evet, şimdi, şimdi, şimdiye gelelim. Efendim?